Ofansif katkı yapabilecek.
Beşiktaş istediği kadar kadrosunu, bütün oyuncuların benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Kötü oyuncular değiller. Evet. Anadolu takımlarındaki oyuncular kadar.
Larin çıkardı kalecileri Fişek.
İşte o kadar. Anadolu takımın hedefi neyse o zaman Beşiktaş'ın hedefi de o kadar olur. Çünkü bu
Matheus Reis çok sert vurdu. Rio Ave.
İlk programı bu sene şampiyonluk üç takım dışında hiçbir takıma gitmez.
Sinan abi sakin ol.
Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe. Bu üçünden biri şampiyon olur.
Aboubakar şu andaki gelişmelere bakarsan
Arkadaşına ceza alanı dışı Aboubakar sıyrılma çabasında. Aboubakar şut ve nefis bir gol. Ceza alanı içi. Aboubakar yükseldi. Kafayı vurdu. Ortak bölgede. Orta geliyor. Top
Sayın Başkan, Josef de Souza'yı sana kim aldırıyorsa bil ki bu işte bir herze var.
Bitirsin. Sinan abi sakin ol Sinan abi.
Josef de Souza'yı Türkiye'de en son ihtiyacı olan takım Beşiktaş'tır.
Orta şansı daha. Bir kez daha çevirdi. Luyindama dokunamadı. De Souza! De Souza!
Rozier'e. Onun ortası, ceza sahası, gol pozisyonu ve gol! Josef de Souza!
Kemal Larin döndü. N'Koudou topu alanda.
Mücadelesi, Atiba çevirdi ortaya, Aboubakar, Larin topuyla kaleye yollamak istedi ve top ağlarda gol! üç puan Beşiktaş'ın değerli izleyiciler.
Aydın Asi şut pozisyonu. Hasic! Hasic! Olağanüstü bir gol.
Bir halinde Rachid Ghezzal, bir çalımda Rachid Ghezzal, Rachid Ghezzal! Rachid Ghezzal! Şimdi topla buluştu. Rachid Ghezzal gidiyor. Ghezzal topu taşıdı. Rachid Ghezzal!
Rachid Ghezzal geldi topun üzerine, vurdu, gol attı. Beşiktaş iki bir önde. Rachid Ghezzal. Beşiktaş şampiyon sevgili seyirciler. iki bin on altı on yedi sezonundan sonra Beşiktaş bir kez daha şampiyon Süper Lig'de.
Herkes tek yürek. Şampiyon Beşiktaş. Kupa ellerde. Şampiyonluk kupası havada. Şampiyon.
Türkiye Kupası Beşiktaş'ın.
Acaba
Kupalı şampiyon Beşiktaş.
Acaba
Vodafone Park'ta şampiyonluk coşkusu. Vodafone Park şu anda yanıyor. Sevgili izleyenler, şampiyonluk ateşiyle yanıyor. Şampiyon Beşiktaş kupayı kaldırdı. Bu sezonun en büyüğü Beşiktaş oluyor. Kupa oyuncuların ellerinde yükseliyor.
Aradığın her şey Arman'da saklı.
Armağanda saklı aradığın gücü, kupaları kaldırdığını bir düşün. İstanbul'u yakacağız biz o gün.